Böyle başla. Merhaba canlarım. Ne haber? Uzun süredir daha yeni bir çekim yapıyoruz. İnşallah severek izlersiniz. Size şimdi fırında neler oluyor, neler bitiyor onu gösteriyorum canlarım. Bak annemleri görüyor musun? Ne güzel açıyorlar bak. Komşular şu anda bak şu börekleri de çekeyim canım benim. İyice yanaş. Şey yapıyoruz bu ne nasıl bir şey biliyor musun canlarım? Güzellerim. Üzümlü börek bayram için ama bak çıtırtısına bak bak.
Üzümlü börek.
Duyuyor musunuz? İçinde üzüm var bak canlarım. Üzümler var. Pirinç, üzüm. O kadar lezzetli oluyor ki şu anda annem bile
Şeker atladığım şey biliyor musun sen?
patlıcanlı şeyler yaptım.
Şeker onu yapıştırıyor, kabartmıyor bunu.
Patlıcanlı şeyler yaptım canlarım. Onları yediler. Kahvaltımız burada. Fırın bu evimiz bak burada bir evimiz var. Camdan göster Derya.
Aklını gösterme.
Burada evimiz var canlarım benim bak. O kadar güzel ki şu bahçede bizim. Orayı hiç çekmedim. Vişne dolu orası. Şurası şimdi kiraz dolu.
Kiraz, kiraz.
Onu belki şimdi Derya ile kız benim yeğenim o kadar tatlı ki. Onunla çekeriz. Orada sera var. Orayı çekmiştim zaten. Bak annemleri görüyor musun? Nasıl güzel çerpiyim. Bir çerpsen anne. Bir şey yap. Bak görüyor musun canlarım? Doğallığı görüyor musun? Yani o kadar güzel ki doğayla iç içe bir yer. Dağlarıyla, sularıyla, soğuk soğuk sularıyla canlarım, güzellerim benim. Şu bizim komşumuz da o kadar emektar ki. Canım benim, pınarım pınarım. O kadar emektar ki annemin en büyük yardımcısı. O olmasa işimiz zor. Güzel. Bak burada zaten makarnalarımızı çekmiştik. Gerçi yine böyle bir çekim yaptım ama o da atılmadı. Bu da atılmayacak, atılacak, atılmayacak mı çekiyoruz şu anda. Güzellerim benim. Bak burada kışlık ekmeklerimiz var bizim. Deryacığım getir.
Aç iyice aç üstünden bir adam çapını görüyor.
Ha, bak görüyor musun canlarım? Ne kadar güzel bak bak. Bu zaten bayramdan sonra da dağlara falan gideceğiz inşallah. Çekimlerimiz orada başlayacak. Bak burada da makarnamız var. Hep bunlar bidonlara konacak. Bu komşularımızın da biz kestik, yüz yumak kestik.
Aç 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 iyice aç. Kapıyı da açılıyor ortasını bir ana.
Komşularımızın ben de götüreceğim.
Ne yapacağım?
Burası da mantı. Bak böreklerimizi görüyor musun? Şimdi baklava yapacaklar testi.
Beş dur.
Akşama da dolma saracağız canlarım.
Abi. Görüşürüz.
Akşama da dolma saracağız güzellerim. Öyle. Orada da bak şey var. Gel şunu gösterelim. Hamur yoğurma makinesi var. Burada yoğuruyorlar. Kışlık ekmeklerini burada pişiriyorlar. Burada pişiriyorlar güzellerim. Şurada pineklerimiz var. Bilirsiniz bildiğiniz fırın. Ama çok güzel. İçi taşlı falan. Şimdi açamam. Müsait mi acaba? İçi müsait canlarım bak. Görüyor musunuz mu? Böyle. Bütün komşular birikir. Yapar. Şöyle gösterelim şu camdan da şu dışarıyı.
Böyle çok güzel doğayla iç içe. Bak dağlar gözüküyor. Evimizin arkası da hep dağdır. Oraya da hiç çıkmadım canlarım. Geldim geleli alışana kadar işte bir işler yapıyoruz anneme. Hiç fırsat bulamıyorum. Yani elimden geldiği kadar çekiyorum ama 3 video oldu bundan. İnşallah onları atacağız. Bak görüyor musun? Keşke burada olsanız da yesek güzellerim benim. Çok güzel oldu. Böyle işte yumurta annem böyle çelpiyor. 10 dakika video oldu değil mi Deryacığım? Ha, tamam. Çelpiyor annem. Çelp anneciğim. Ben de evin işlerini yaptım canlarım. Onlara çay demledim, getirdim buraya. Evimizin içi de çok güzeldir. Büyükçe, genişçe, güzel bir annemin evinde çekimler yapacağım. Bir türlü fırsat bulamıyorum canlarım. Ev çekimi yapacağım annemin. Şimdi annemin evini düzenleyelim. Ev çekimi gelecek sizlere. Oda oda göstereceğim. Tamam mı güzellerim? Şimdi yemek çekimleri fazla izlemiyor. Annemle ben yemekleri yapıyorum ama çekmiyoruz. Ben de böyle güzel doğallığı falan izlerseniz böyle bak yağlıyor yağlıyor her katına canlarım benim. Sonra ortasına üzümü haşlıyor annem önceden. Pirinçle üzümü. Ortalarına 12 tane mi yapıyorsun anne böyle?
18.
18 tane yapıyorsun, ortasına dökülüyor. Döküldükten sonra canlarım benim 18, 6, 18 herhalde üstte.
Yok yok. Hepsi 18.
Hepsi 18'miş. Ben yapmamışım.
9 9 bak.
Yıllardır annem benim için yaptı. Ben 20 senedir bu böreği yemiyorum. Hemen hemen her gelişimizde. Ben hiçbir bayram köye gelmiyorum. Yani 10 seneyi geçiktir. Bu sene de gelmek istedim canlarım benim. Bunu yaptı annem ama o kadar bir lezzetli ki denemenizi isterim. Yani bunlar var ya pastanelerde bu annemler var ya yapsa bunlar var ya. Neler olur neler ama ön ayak olan olacak ki canlarım benim. Kendilerine göre yapıyorlar işte. Neyse canlarım, şu anda sizle vedalaşalım. Canlarım benim, güzel çekimler bekliyorsanız like atın, beğeniye basın. Dağdan çekimler de gelecek inşallah. Bir de ev videoları çok izlenmiş benim. Ben kendi İstanbul'dayken videolarım izleniyor. Burada nedense pek izlenmiyor. Bir 100 kişi anca izlemiş. Ama daha yeni, daha yeniyiz. Daha şurada 1,5 ay anca oldu güzellerim benim. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlemeyi unutmayın bebeklerim benim. İnşallah bunu en kısa zamanda internete şey yapacağım, göndereceğim YouTube'a. Hadi öptüm güzellerim.
İşte bunları.